Sevgili takipçilerim merhabalar. Hep soruyorsunuz biraz sahadan video atın diye. Bugün böyle hızlı bir saha videosu atmak istedim. Gördüğünüz gibi dört tane burada e, glamping çadırımız var. Lüks çadırımız. Bu bir müşterimizin tesisi. Ben size bugün biraz etrafı göstermek istiyorum. E, son derece bakın yeşil, e, düz, güzel ayarlanmış, parsellenmiş yerler. Gene e, numaratajlı bir yapı sayesinde ruhsat alabilmiş bu tesisimiz ve farklı iki model çalışmış. Mesela burada da gördüğünüz üzere karavan parkı var. Bu son derece güzel. Karavanlarınızı koyabilirsiniz. Bakın daha detaylı göstereceğim şimdi. Çok da beğeneceğinizi düşünüyorum. Bakın. Yarısı dolmuş bile tesisin şimdiden. Hatta diğer bir bölümü de bu şekilde müşterilerini alabilir. Görüşmek üzere. Bir sorunuz varsa yazabilirsiniz.